Kıymetli arkadaşlarım, hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi Akdeniz bölgesi ve İç Anadolu bölgesinden başlamak üzere bir sunum hazırlamak istedim size. Şimdi Afyonkarahisar. Afyon'dan başlayalım. Uşak'la Afyon zaten dip dibe olduğu için e, tek tek isim saymamı beklemeyin. Şimdi şurada gördüğünüz yer, şurası zaten bizim faal olarak şu an için çalışan fayımız. Gediz fayı, e, tam olarak Gediz fayının aslında ucu, uç kısmı çalışmıştı altı onda bir olarak. Ama şu anda şurada Naşa fay zonu ve yukarısı biraz çalışıyor. Buranın da deprem altı onda iki civarında deprem üretebilme potansiyeli olduğunu hatırlatmakta fayda var. Şimdi şuraya bir tıklayalım bakalım ne gelecek önümüze. Etrafımızdaki şu altılık depremlere baktığımızda bakın bir tane burada var. Şunu tıklayalım. bin dokuz yüz kırk dört. Uşak'a çok yakın. Biraz daha böyle Dinar depremine doğru gidelim mi? Hatırlayanlar bin dokuz yüz doksan beş, ben dün gibi hatırlıyorum. Evet, bu altı onda birlik depremde, burada altı diyor da bu altı onda birlik depremde doksan kayıp verdik. doksan can kaybımız vardı. Şiddeti sekizdi bunun. Büyüklüğü altı onda bir. Şiddeti sekizdi. Şiddet neydi? Yıkım gücüne göre e, verilen e, şiddet skalası. Yani altılık bir depremde biz doksan kişi kaybettiğimize göre e, şöyle oturup düşünmemiz gerekiyor. Etrafında birçok yine dörtlük ve beşlik depremler gerçekleşti. Burada aynı büyüklükte deprem olur mu? Hayır, bu kırıkların üzerinde aynı büyüklükte, yani altının üzerine geçebilecek depremler değil, yine beş, beş buçuk civarında depremler yaşanır. Daha aşağıya indiğimizde, yani biraz daha e, güneye doğru indiğimizde bizim şöyle tıklayalım, depremlerimize şöyle bir bakalım. Fayların geometrik özellikleri, yani uzunluğu, genişliği ve derinliği, yani asperitenin bulunduğu, pürüzün bulunduğu yeri söylüyorum. Bakın geometri dediğimizde budur. Çalışma mekaniği ise atım yönü ile söylenebilir. Mesela sağ yanal doğrultu atım veya normal faylanma veya doğrultu atım bileşenli normal fay diyebiliriz. Yani küçük bir doğrultu atım da olabilir ama ana karakteri normal fay da olabilir. Yani mekanikle geometriyi karıştırmayalım. Buradaki uzunluğuna göre fayların üretebilecekleri en büyük depremleri üretmişler. Ama baktığımızda yine aynı şekilde beş beş buçuk arasında depremleri üretebilecek e, potansiyelleri olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi Antalya'ya doğru gidelim. Şöyle aşağıya doğru inelim. Şimdi bir yukarı aşağı ineceğiz ki depremlerin hareket yönüne göre e, şu anda tıkladığım duruma göre bakıyoruz. Bakın bin dokuz yüz yirmi altı altı onda bir. Deprem yerini görüyor musunuz? Çameli. Yani Antalya'ya çok yakın bir merkez.
Bizim şurada, şimdi tam olarak burada görünmüyor aslında. Şöyle küçülteyim. Şu Kıbrıs yayı, Güney, şurası, şurada Güney Kıbrıs yayı var. Burası da Kuzey Kıbrıs yayı aslında. Bu Aksu bindirmesi dediğimiz şuradan devam ediyor. Şu Kuzey Kıbrıs yayının kuzeybatıya doğru hareket ettiğini, pardon ilerlediğini varsayacak olursanız burası, yani haritada tam görünmediği için söylüyorum. Burası e, Aksu bindirmesi. Yani burada bir bindirme söz konusu ve bu bindirmenin yanında yine yan, e, sağında, solunda, etrafında serseri kırıklar dediğimiz ikincil kırıklar bir hayli mevcut. Ve bu ikincil kırıkların üzerindeki olan depremler de bunlar arkadaşlar. En büyük üretebilecekleri deprem büyüklükleri de bunlar. Ve bu Aksu bindirmesinin, Aksu bindirmesinin şu şekilde hareket edip burayı boydan boya yırtması durumunda ise ortalama yine yedileri bulabilecek deprem üretme riski vardır. Yani Antalya'nın deprem riski yok dersek yalan olur. Evet, bu depremler burada oluşabilir. Özellikle Aksu bindirmesi üzerinde ama etrafındakilerde değil. Arkadaşlar bakın bin dokuz yüz on dört altı on dokuzluk deprem var. Bu deprem evet yıkıntı yaptı, evet can kaybı yaptı ama Antalya'nın değil daha çok Burdur ve Isparta'nın depremleriydi. Yine Burdur'da, Burdur'un etrafındaki bizim kısa kırıklarımızın üzerinde. Yani bakın yirmi yirmi beş kilometrelik kırıklar kısadır. Altın üzerinde depremler üretmezler. Ama böyle otuz kilometreden fazlası işte altı buçuk civarı üretir. yedi, yedi üretmesi için ise bunların bir elli altmış kilometrelerde olması gerekiyor. Yani bir otuz kilometrelik kırık yedilik deprem üretmez arkadaşlar. Bu sismolojiye zaten ters. Fayları ve depremleri görün diye özellikle böyle büyütüp küçültüyorum ki nerede ne olmuş iyice bakın. Şimdi biraz daha güneyine doğru inelim buranın. Bakalım burada ne olmuş. Arkadaşlar hani altı onda sekizlik deprem. bin dokuz yüz yirmi altı. bin dokuz yüz on birde altı onda birlik deprem. Bir altı onda sekizde burada var yine bin dokuz yüz yirmi altıda. Şimdi e, bunları yanlış işaretlemişler. yirmi dört altı onda sekiz, on üç sıfır üç, yirmi dört otuz üç diyor. Yo, aslında doğru. Evet, iki tane deprem olmuş aynı gün içerisinde altı onda sekizlik farklı kırıkların üzerinde. Bakın bunu ben de bilmiyordum. Öğrenmiş oldum sizinle beraber. Yani aynı depremin aynı gün içinde aynı büyüklükte olması biraz e, gerçi sürpriz değil. Farklı faylar üstünde olduğu için evet tetikleme sonucu çalışmışlar. Bunu araştıracağım. Saatinde araştıracağım. Bu depremler arkadaşlar Antalya'nın, Demre'nin, Finike'nin, Kaş'ın depremleriydi. bin dokuz yüzlerdeki depremler. Ve etraftaki beşlik depremlerinde ne kadar çok olduğunu kendi gözlerinizle görün. Bu altı onda ikilik deprem bin dokuz yüz yetmiş yedi mesela e, herhangi bir hasar yapmadığını biliyoruz. Biraz daha, biraz daha şöyle geçersek beş onda üç, beş onda beşlik depremlerin tarihlerine bakalım. iki bin üç. iki bin üçte hatırlayan var mı bu depremleri? Hiç kimse hatırlamıyor. Çünkü çok büyük olmadığı sürece, böyle sarsıp geçtiği sürece e, Bizim pek hafızamızda kalmıyor. Ha, çok da kalmasında şey yok. Yani önlem almak için tabii ki geçmişten ders almamız gerekiyor. Aksu kırığı üzerinde depremler şu anda oluşuyor arkadaşlar. Ve e, işte kelimeleri diyorum ya, seçemiyorum, bazen zorlanıyorum. Bu Aksu kırığının tam olarak boydan boya çalışması durumunda yedi yedi ondaki bir deprem üretmesi muhtemeldir. E, bir sismik boşluk konumunda Antalya'nın kendi kısa kırıklarının ürettiği depremler bunlar. Daha büyük depremler üretmezler. Ama Aksu bindirmesi çalışırsa yedi civarında deprem üretir. Şimdi biraz daha şöyle gelelim. Buradaki depremleri görüyorsunuz. Burada bir şey yok. Demek ki geçmişte burada evet tarihsel dönemde oldu ama şimdi bir sıkıntı görünmüyor. Yani aletsel dönemde büyük depremler yok. Biraz daha şöyle farklı farklı yerlere gittiğimizde aslında var ya, oraya kadar gitmeden şu Kıbrıs'a bir gireyim. Kıbrıs'tan çıkalım. Arkadaşlar Kıbrıs'ın kendisi zaten bir e, ada olduğu için ada ne demek? Ada bir şekilde bir yerden kopuyor veya bir yerde yükseliyor. Yükselme sonucu oluşan yerler ve burada depremlerin olması kaçınılmaz. altı onda beş, altı, beş onda bir ve şuradaki depremlerimiz de var arkadaşlar. Şimdi tıklayalım, bakın hatırlayacaksınız. Bakın altı onda üçler, altı onda sekizler. Yani bunları unutmayacağız. Bakın bin dokuz yüz doksan altıdan bahsediyoruz. Pardon, şöyle bir yanlış oldu. Şöyle yapalım. Evet. bin dokuz yüz doksan altı, altı onda sekiz. Bu deprem Antalya'da hissedildi mi? Evet hissedildi. Gayet iyi hissedildi. Çok iyi hatırlıyorum çünkü. iki bin yirmi iki altı onda dört. Bunu dün gibi hatırlıyorsunuz. Kıbrıs'ta yıkıcı depremler olur. altı buçuk ve yedi arasındaki depremler geçmişte var mı? yedi yok. Ama altı buçuk üzerinde depremler hep olmuş. altı buçuk yedi arasında depremlere hazır olmasında fayda var diye söylemek isterim. Buraya gelmiştik zaten. Mersin, Mersin'in de kendisinde bir şey yok ama bu Ecemiş kırığının, bakın şurası var ya, Ecemiş Pozantı segmenti, şöyle yapalım. Ecemiş Pozantı segmenti, şurası Yahyalı segmenti Ecemiş fayının. Buradan denizin içerisine doğru giren uzantısı şu Ecemiş'in. Bu Ecemiş'in ucunda da yine beş yedi, beş dört, beş beş bu depremler oluşmuş ve oluşmaya da devam edecek. Farkındaysanız bu Mut üzerinde, özellikle Mut üzerinde parça parça ufak ufak mikro sayılabilecek depremler de oluyor. Orta büyüklüğe yakın yani dörtlük depremler de yaşanıyor. Evet, Ecemiş kırığı üzerinde özellikle denize giren kısmında altı maksimum altı civarında depremler olabilir. Pozantı segmenti altı onda iki üretir. Bakın geçmişte deprem var mı? Gayet suskun ama burası çalışacak olursa ki bir gerginliğin olduğu aşikar. Yani burada bir altı onda ikilik deprem yaşanır. Şimdi şurada fay görünmeyen yerde bin dokuz yüz yedide altı onda üç bir deprem var. Evet, burada fay görünmüyor ama bu fay bizim bal gibi şu Tuzla kırığımız var ya, özür dilerim Tuz Gölü kırığı, karıştırmayalım İzmir'le. Tuz Gölü kırığının aslında bir e, uzantısı ve ikincil kırığı üzerinde diyebiliriz. Tuz Gölü kırığı büyük depremler üretmediği için burada tamam deprem tekrar periyodu ortalama iki bin ile işte üç bin yıl arasında diyebiliriz buraya.
Ve yakın zamanda oluşan depremler. Bakın bunlar çok yakın tarihli. iki bin yirmi, iki bin yirmi üç bu mesela Şubat ayında tetiklenmiş bir deprem. Yine bizim Tuzgölü fayımızın üzerine baktığımızda büyük depremler yok. Burada yaklaşık sekiz parça var. Dümdüz çizmişler bunların ne hikmetse. Bu sekiz parça aynı anda çalışırsa altı buçuk yedi arasında deprem üretir. Yalnız tek başlarına çalışırlarsa beş buçuk altı arasında depremler üretebilir. Tekrar aralıkları çok yüksek oldu, yani çok uzun süre olduğu için çok korkacak bir şey olmadığını da belirtmek isterim. Kırıkkale'deki burada çok kısa bir yaklaşık bir yirmi beş otuz kilometre kadar bir kırığımız vardı. Burada altı onda altılık bir deprem var bin dokuz yüz otuz sekizde. Büyük ihtimalle yanındaki diğer kılcal ikinci kırıkların da çalışmasıyla bu büyüklüğe ulaştı diye düşünüyorum. Tek başına üretemezdi çünkü o kırık. Tekrar Ecemiş'e gelelim. Ecemiş Yahyalı segmentine şöyle bir çıkalım. Yukarıda ne var? beş onda dörtten büyük deprem yok. Buranın da deprem tekrar aralıkları çok yüksek olduğu için e, büyük depremler üretmesi çok uzun süre alıyor. Yalnız bakın Yahyalı segmenti üzerindeki depremleri siz birebir görüyorsunuz. Şu fayı rica ediyorum şey görmeyin. Çizgi olarak görmeyin. Burada kimi zaman beş kilometre pardon beş yüz metre, kimi zaman yirmi beş otuz kilometreye kadar bir genişliği olabiliyor. Yani bir ucu buradaysa bir ucu burada diye düşünebilirsiniz. Yani eninin, fayın genişliğini bu şekilde düşünün. Bir çizgi olarak düşünmeyin arkadaşlar. Şu depremlerin çoğu bu fayların aslında ikinci kırıkları ve kendilerinin üzerinde olan depremler. iki bin on altı var, bin dokuz yüz seksen iki var ve şunu şöyle büyüteyim. iki bin on bir. Ecemiş altı Şubat'tan sonra tetiklendi mi? Çok yani bir gerilim transferi falan olmadı. Gerilim transferinin olduğu yere doğru gideceğiz. Oraya da daha sonraki videoda gidelim. Şimdi Akdeniz ve İç Anadolu'yu güzelce bitirelim ondan sonra. Çorba olmasın ortalık. Şimdi Kayseri'ye bir gelelim bakalım. Tıklayalım tekrardan. Arkadaşlar Kayseri'nin ne Erkilet, ne Hacılar, ne e, Erciyes faylarında bir büyük depremimiz yok. Yani büyük deprem derken yani altılık işte altı buçukluk bir depremimiz yok son yüz yirmi beş yılda. Bizim buradaki depremlerimizin büyüklükleri beş dört, dört dokuz, dört sekiz, bunlar yakın tarihli zaten, bunları çok iyi hatırlıyorsunuz. altı Şubat'tan sonra buradaki şuradaki bak şimdi şöyle çevireyim. Şuradaki rotasyonun yani şu şekilde sola doğru hareketi sonucunda şuradaki bloğun bir bindirme olduğunu söyleyebiliriz. Burada Deliler fayı üzerinde bakın Gemerek ve Bünyan segmenti ne kadar çalışmış kendi gözlerinizle görün. beş büyüklüğündeki depremin tarihine bakın iki bin yirmi iki arkadaşlar. Bunu hatırlay-, hatırlıyorsunuz. Özellikle Kayseri arkadaşlara söylüyorum. Ee, bu epeyce sarsmıştı sizi. Ve dörtlük depremlerin serilerine de kendiniz şöyle bir tane tane bakabilirsiniz. Bakın doksan sekizden işte bakın kaç tane var doksan sekizde, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir bir deprem serisi gelmiş ve Bünyan segmentini çalıştırmış. Burası tek başına çalışırsa altı buçukları üreteceğini sürekli söylüyorum. Bünyan segmenti çalışırsa altı civarında deprem üretir. Deliler fayına şimdi yukarı doğru çıkacağız. Ama şu Erciyes'i bitirelim. Erciyes'te büyük depremler yok. Burada deprem tekrar aralıkları çok uzun.
Şurayı bir tıklayayım da arkadaşlar. Tarihinde bir görün. bin dokuz yüz kırk üretmiş olduğu deprem en büyük şey. Yani bu bin dokuz yüz kırktan beri Kayseri ne hikmetse abi Madagaskar'da deprem olsa Kayseri sallanıyor. İlginç bir şekilde hassas bir e, il. Şirin güzel bir ilimiz. Şey şey gitmiyorum arkadaşlar. Bakın fay fay git, fay fay gidiyorum. Yani yok Aksaray, Nevşehir'i geçtiniz, Niğde'yi geçtiniz demeyin. Etrafındaki olabilecek kırıklardan. E şimdi Nevşehir'in içinde şey yok mesela bakın. Fayda olmadığı için, çok da sağlam bir zemin olduğu için deprem bile yok. Şuraya baktığımızda Niğde yine aynı şekilde. Niğde'nin kendi merkezine baktığımızda sıkıntı yok ama çevresindeki işte Ecemiş ve Tuzla, Tuz Gölü kırığına e, bakabilirsiniz. Şimdi Konya'nın merkezindeki depremlere gelelim. Çok daldan dala atlıyorum, kusura bakmayın. Haritada aklımıza geldikçe spontane olarak gelişiyor. Konya'da deprem olmaz diye yıllarca herkesi uyuttular. Arkadaşlar Konya'nın kendi fay zonlarından tutun da içinde hani obruklar falan oluşuyor da aslında obrukların depremlerle bir alakası var mı yok mu? Çok uzak alakaları var. Nasıl? Çünkü yeraltı sularının çekilmesi veya yeraltı sularının debisinin artması, oradaki gözenek basıncının artması, bunlar tabii depremleri her zaman tetikliyor diyoruz ya. Bu orantısız sulama sonucunda yeraltı suları harcanıyor. Yani dengesiz bir şekilde harcanıyor ve burada boşluklar oluşuyor. Obrukların oluşma sebebi o. Tabii ki depremlerden dolayı da obruklar oluşabilir mi? Evet, depremlerden sonra obruklar oluşabilir, çöküntüler oluşabilir. Konya'da deprem olmaz diyenler yalan söyler. Özellikle bizim burada Akşehir, Doğanhisar arasındaki şu kırığımız mesela Sultan Dağı fayından geliyor. Buradaki kırığımız altı altı ondaki civarında büyüklükte deprem üretir. Şuraya bir gelelim. Bakın yani Mersin ve çevresinde çok büyük depremler yok. Evet, yani beşler altılar demek beş, beş, onda altı arasında gelmiş. Bunlar da demek ki bir sonraki tarihte aynı büyüklükte depremleri yaratabileceğini gösteriyor bu kırıkların. Hiç heveslenmeyin, Osmaniye ve Adana'ya sonra geçeceğiz. Oralar şimdi bizim için biraz daha e, kaotik bir yer. Çünkü kuyuya atılan taşları çıkartıyoruz. Evet, şöyle Yozgat'a doğru gelelim. Bakalım Yozgat'ta ne varmış arkadaşlar. Akdağ kırığın üzerinde bin dokuz yüz kırkta altı onda ikilik bir depremimiz var. Yozgat genel olarak deprem konusunda güvenceli, e, sağlam bir ilimizdir. Yozgat ve çevresi. Bizim burada Çorum Sungurlu kırığımız var. Bu, bu kırığımızın üstünde de büyük depremler yok. Bu dep burası da üretirse altı buçuk civarında deprem üretir. Benim en çok şey yaptığım, şimdi Ankara'nın içine bir gireyim. Tamam mı? Çünkü Ankara için çok konuşuluyor. Ankara'da bizim normalde şurada, heh, şurası. Burada maden ocakları falan da var. Kömür ocakları da var. Arkadaşlar burada çok küçük, bakın şu anda mikro depremler görünmüyor. Sadece dört yüz depremler görünüyor. Burada bir sıkışmanın olduğunu E, buradan size tekrardan söylüyorum. Burada yarın bir beşlik, beş buçukluk hatta altıya varabilecek bir deprem gelir mi? Arkadaşlar gelecek. E, ciddi söylüyorum çünkü e, ben burayla ilgili çok detaylı bir araştırma da yaptım. Yani öyle şeyden değil, oturduğumuz yerden değil tabii ki. E, buradaki yaptığım araştırmayı da şeyde yayınladım. Twitter ve Instagram sayfamda detaylı olarak sebebiyle, nedeniyle, sonucuyla, her şeyle açıkladım. Burada bir altılık depreme hazır olacağız. Yani şu anda burada deprem görünmüyor ama e, bunun geleceği, Perşembenin geleceği çarşambadan belli oluyor. Nallıhan bin dokuz yüz kırk üç, buna bakmış olalım. Kuzey Anadolu fayına Karadeniz'de girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir Ankara'yı bitirelim. Ankara'nın merkezine gelelim. Ankara'da büyük faylarımız yok. Kılcal kırıklarımız var. sekiz on kilometre maksimum büyüklükleri. Bunların üretebileceği depremler aha burada görünüyor. Bakın. Yani Ankara ilinin depremleri burada. Gelip de Çankırı fayındaki depremden bahsetmeyeceğiz. Bakın burada altı on dokuz işte Kuzey Anadolu fayında oluyor arkadaşlar. bin dokuz yüz elli bir. Bu tamam Ankara sallanmış, sarsılmış olabilir. yedi onda ikilik depremde sarsılmış, bin dokuz yüz kırk dörtte sarsılmış olabilir ama Ankara'nın kendi depremi değil. Kimse kimseyi kandırmasın. Burada öyle yedilik deprem üretecek bir fayda yok Ankara'nın içerisinde. Ankara'nın içinde. Ve yakın çevresinde. Yakın çevresi dediğim gelip de Tuzgölü e, fayını söylemeyin. Tuzgölü fayı evet burası kırık. Bu kırık e, üretirse yine altı buçuk'a üretebilecek bir şey var. E, hepsi beraber çalışırsa işte evet Ankara sallanır. Yozgat'ı geçtik. Şu anda Sivas'a doğru gelelim. Arkadaşlar Sivas'ta deprem konusunda sağlam, yani zemin olarak değil de kırık olarak çok ölü kırıkları olan bir memleket. Büyük depremler olur mu? Büyük depremler olur ama çok uzun vadelerde gerçekleşir. Etrafındaki depremlerden çok fazla etkilenen bir ilimiz. Yalnız, yalnız şu Deliler fayı beni hep deli ediyor diye söylüyorum ya. Ciddi anlamda Deliler Kırı'nın tecer segmenti çalışmaya zorluyor kendini. Bunun sebebi de altı Şubat depremleri arkadaşlar. Şuradaki Darende bloğu, Gürün Darende bloğu saat yönünün tersine doğru, yani şu şekilde saat yönünün tersine doğru dönerken bir yandan da bu kısımları, şu kısımları sıkıştırmış olmalı ki burada hem mikro aktivite hem de böyle orta büyüklükte böyle vasat depremler oluyor. Büyük deprem yaratır mı? Evet, burası çalışırsa arkadaşlar. T C segmenti tek başına çalışırsa ki hepsi yüklü. Hepsi yüklü. Bakın Bünyan'da yüklü. Gelip Gemerek'te de burada da deprem. Bakın şöyle tıklayalım. Bakın burada bir kilit var. Belli yani çalışmıyor. Ama yanındaki kılcal ikincil kırıklar, serseri kırıklar çalışmış. Eğer burada bir deprem olursa ortalama altı altı ondaki beraber çalışacak olurlarsa eğer Deliler fayının diğer segmentleriyle yedi yedi onda dört civarında deprem üretir. Tamam mı? Burası da Sivas'a otuz kilometre olduğu için Kayseri'ye işte burası ortalama kuş uçuşu baktığımızda yüz kırk yüz elli kilometre olduğu için e, tabii ki yedilik bir deprem Sivas'ı yerle bir eder. E, sadece Sivas için değil tabii ki bu Kangal'dan tutun hatta Malatya'ya kadar e, sıkıntı olabileceğini söylememiz lazım.
Yani yedilik bir deprem yüz kilometre çapta hasar verir arkadaşlar. Yıkıntı yapar, hasar verir. Bu çünkü ta şuradan Ovacık'la birleşiyor. Malatya fayıyla bir yandan birleşiyor. İç Anadolu fayları böyle birbirlerine örümcek ağı gibi kesiyorlar. Şuraya bir tıklayalım. Malatya'dan sonrasına gitmeyeceğim arkadaşlar. Ve aşağı ineceğiz daha sonraki videoda da. Malatya kırığı üzerinde birkaç tane dörtlük, dört buçukluk depremlerimiz var ama bakın bunlar yüklenmiş yerler değil. Hep iki bin on altı, iki bin on beş, iki bin yirmi üçten sonra olsaydı diyecektik ki evet bu iki bin yirmi üç depreminde gerilim aldığı için oluyor diyecektik ama değil arkadaşlar. iki bin on altıda, iki bin on yedide depremleri var bu bölgenin. Şimdi bu evet şuraya gelmedik. Buraya bir tıklayalım tekrardan. Darende burası Gürün fayının biraz daha kuzeyinde, hatta Sarız kırığına yakın bir yer. Sarız'ın da şey diyebiliriz, bir uzantısı diyebiliriz. Burada beş onda sekizlik deprem bin dokuz yüz dokuzda olmuş ve e, büyük depremler üretecek yerler değiller. E, geçmişteki aktivitesine baktığımızda iki bin ile beş bin yıl arasında depremler oluşturmuş. Mesela Ovacık fayı, çok gitmeyeceğim dedim ya doğuya ama laf lafı açıyor. Şimdi şuradaki Ovacık kırığı iki bin dört yüz kırk sene önce bir deprem üretmiş. yedinin üzerinde. Bakıyorsunuz her iki bin yılda bir yedilik deprem üretmiş. beş yüz yıl geçmiş gibi görünüyor. Bir hazırlık var mı üzerinde? Hiçbir şey yok. Eğer başlarsa zaten sizlere bilgilendireceğimizi bilmenizi isterim. Akdeniz ve İç Anadolu'yu da böyle bitirmiş olalım. Umarım unuttuğum bir yer kalmamıştır. Unuttuğum bir fay kalmamıştır. Şu İç Anadolu'ya ya gelmişken şuraya da gireyim ya. Merzifon Esençay fayı. Arkadaşlar yaklaşık yüz yirmi kilometre, aslında iki yüz kilometre civarında, yüz yirmi kilometre kısmında bunun bir e, çünkü bin dokuz yüz otuz dokuzda yırtılan Erzincan'ın ve şöyle tıklayayım bakın daha rahat göreceksiniz. Buradaki depremlerin bin dokuz yüz kırk iki e, bir yan kolu Kuzey Anadolu fayının uzun gerçekten ana bir fayı gibi e, bir kırığı. Bu kırığın üzerinde büyük depremler yok. Üretilirse altı onda sekize kadar da deprem oluşturur. E, bu da Tokat için, Amasya için, hatta Sivas'ın bir kısmı için, Samsun için yine aynı şekilde e, sıkıntılı bir kırıktır. Merzifon Esençay fayı. Buralara hiç bakmaya gerek yok. Ezine Pazar segmenti falan çok büyük deprem üretmez. Zaten bunlar otuz dokuzdan sonra yırtılmış olan yerler. Almus kırığı üzerindeki yedi onda birlik depreme bakalım. bin dokuz yüz on altı. Bu deprem Almus fayında mıydı? Deprem bilimciler arasında böyle Yunus'u de Hızır'ı de, Yunus'u de Hızır'ı diye konuşuyorlar. Ee, arkadaşlar bu bal gibi arazi çalışması sonucunda da ben bunu elde ettim zaten. Bal gibi Almus kırığının üzerinde. Tamam mı? Başka bir yerde değil. Almus fayı çalışmış. Daha da yedi onda birlik deprem üretmez. Maksimum üreteceği şey altı onda birdir.
Başka, başka var mı? Konya'ya geçtik. Şimdi Burdur, Isparta'yı geçtik. Denizli'ye zaten girmiştik daha önce. Eskişehir'e, evet, Eskişehir fay zonu çalışırsa bakın zaten zamanında bin dokuz yüz elli altı altı onda dörtlük bir depremi ikinci yıl kırığı üretmiş. Aynı büyüklükte depremleri altı onda dört değil ama bir alt segmentinde yine beş buçukları üretme ihtimali her zaman var. Şöyle de bakın, videoyu fazla uzatmayalım. Ee, yarın Düzce, Bolu bir sonraki videoda, yarın demeyeyim de söz veriyoruz olmuyor. Düzce, Bolu ve Kuzey Anadolu fayından çıkarız. Karadeniz'e gireriz. Karadeniz'den şöyle şuraya doğru Yedisu kırığımıza doğru geliriz. Biraz kalabalık buralarda. Şöyle bir tıklayayım isterseniz görürsünüz. Kalabalığı bunları da anlatacağız. Ne olmuş, ne olabilir. Yine bana katlandınız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.